Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde patates köftesi var. Mutlaka denenmesi gereken şahane bir lezzet. Tarife başlamadan önce küçük bir isteğim var. Küçük de olsa bir yorum yapıp beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz dedikten sonra bekletmeden hemen tarife başlıyorum. Tarifimize öncelikle 6 tane patatesi kaynar suya bırakıp haşlamakla başlıyoruz. Patatesleri bilerek önden haşlamadım, boyutunu görmeniz açısından birlikte haşlayalım istedim. Patatesi çatalı batırdığımızda kolayca geçiyorsa yeteri kadar pişmiş demektir. Altını kapatabiliriz. Haşladığımız patatesleri hamur gibi olana kadar eziyoruz. Daha kolay ezebilmemiz için bu işlemi patatesler sıcakken yapmalıyız. Verdiğim ölçülerden 18 tane patates köftesi çıkıyor. Daha az yapmak isterseniz 3 patates kullanabilirsiniz. Ama ölçüyü tutturmak için lütfen patateslerin büyüklüğünü göz ardı etmeyin. Ezdiğimiz patatesler bu şekilde hamur gibi olmalı. Patateslerin tamamen ezildiğinden emin olduktan sonra diğer malzemelerini eklemeye geçebiliriz. Ezdiğimiz patateslerin üzerine öncelikle 2 tane yumurta ekliyoruz ama eklemeden önce biraz çırparsak patatesi daha orantılı dağılacaktır. 8 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tane küçük küçük doğranmış kırmızı biber ve son olarak ince ince doğranmış maydanoz ekleyip karıştırıyoruz. Başta 6 yemek kaşığı un eklemiştim ama yeterli gelmedi. 2 yemek kaşığı daha ekliyorum. Yani toplamda 8 yemek kaşığı un kullanıyoruz. Zaten hamurun kıvamı oldukça yapışkan, eli yapışıyor diye un eklemeye devam etmeyin.
Köftemizi artık şekillendirmeye geçebiliriz. Az önce de söylediğim gibi yapışkan bir hamuru şekillendiriyoruz. Onun için yanımıza biraz su almalıyız. Elimizi ıslatıyoruz ve kaşığı da suya batırıp hamurdan bir kaşık alıyoruz. Elimizi biraz yuvarladıktan sonra galeta ununa bulayıp yapışmasını önlüyoruz. Sonrasında tekrar yuvarlayıp ortasını havuz gibi açıyoruz. Açtığımız kısma rendelenmiş kaşar peyniri bırakıyoruz ve açtığımız havuzu kapatıp yuvarlayarak şeklini veriyoruz. Yaparken ele yapışma yaparsa galeta ununa tekrar tekrar bulamaktan çekinmeyin. En son elimizle üzerinden bastırıp kenarlarını da düzeltip son şeklini vermiş oluyoruz. Köftelerimizin boyutu bu şekilde. Verdiğim ölçülerden 18 tane çıkıyor. Az önce de söylediğim gibi daha az yapmak isterseniz tüm malzemeleri aynı oranda azaltabilirsiniz. Hızlı bir şekilde şeklini verirken tekrar göstermek istiyorum. Elimizi ve kaşığı ıslatıp hamurdan bir kaşık alıyoruz. Yapışmasını önlemek için galeta ununu buluyoruz. Ortasına kaşar peyniri bırakıp köftelerimizi hazırlıyoruz. Kızartmak için tavaya biraz sıvı yağ alıp ısıtıyoruz. Öyle çok yağda kızartmamıza gerek yok. Yaklaşık bir çay bardağı kadar, yani tavanın tabanını kaplayacak kadar yağ döksek yeterli olur. Yağın ısındığından emin olunca köftelerimizi tavanın aldığı kadar dizebiliriz. Kızaran köftelerin tersini çevirip her iki tarafını da kızartıyoruz. Köfteler hiç yağ çekmiyor, çok hafif ve çok lezzetli. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Köftelerin her iki tarafı da kızarınca, yani istediğimiz renge dönünce tavadan alıp yerine yenilerini bırakarak tüm köfteleri aynı şekilde kızartıyoruz.
Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen izlemeye devam edin. Birazdan doku testi yapıp içinde göstereceğim. Vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Bu tarifi denemeden patates köftesi yaptım demeyin. Her görenin tarif isteyeceği şahane bir lezzet. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Bu güzel patates köftesini deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.